Selamun aleyküm. Söz ve Sır kanalına hoş geldiniz. Literatürde Enok 3 kitabı olarak kabul edilen bu metin üzerine sizler için akademik, açıklamalı ve detaylı bir özet çalışması hazırladık. İlmi çalışmaların daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Rabbi İsmail'in göğe yükselişi ve Merkaba arayışı. Metin anlatıcı olarak Rabbi İsmail'i merkeze alır. Rabbi İsmail, Merkaba'nın vizyonunu görmek için göklere yükseldiğini, iç içe geçmiş 6 salonu geçerek 7. salonun kapısına ulaştığını ifade eder. 7. salon artık yalnızca meleklerin değil, ilahi tahtın ve Şekina'nın ilahi hur çevresinin bulunduğu en yüksek bölgedir. Kapıya geldiğinde Rabbi İsmail, kutsal olanın huzurunda dua eder, gözlerini yukarı kaldırır ve bu yükselişin salt bir merak değil, ibadet ve tazim içinde gerçekleştiği vurgulanır. Merkeze alınan tema, bir bilginin veya sırrın zorlanarak değil, dua ve tazarru ile talep edilmesidir. Merkaba ilah ve vizyonu sadece kozmik bir görüntü değil, kulun kalbi ve zihni hazırlığının sonucudur. Bu ilk sahnede göğe yükseliş, tecrübenin hem tehlikeli hem de lütuf içerdiği fikri işlenir. Yanlış bir adım, kulun taşıyamayacağı bir dehşete sebep olabilir. Ama ilahi izin ve koruma bu dehşeti marifete dönüştürür. Rabbi İsmail'in 7. salon eşiğinde durması sınır bilincinin altını çizer. Kul daha fazlasını talep eder, fakat adımını ancak izinle atabilir. 7. salonun eşiğinde korku, titreme ve ilahi himaye. Rabbi İsmail, 7. salona girip Şekina'nın ordugahına yaklaştırıldığında göksel varlıkların ihtişamıyla karşılaşır. Merkaba'nın prensleri, alev saçan seraflar ve diğer yüksek dereceli melekler onu fark ettiği anda bakışlarını üzerine çevirir. Metin, bu bakışları ışıldayan gözler, görkemli yüzler gibi bir ifadelerle tasvir eder. Sonuçta Rabbi İsmail titrer, yere yığılır ve adeta bilincini kaybeder. Bu anlatım, ilahi huzurun şok edici yoğunlukta bir tecelli olduğunu vurgular. İnsan hiçbir perdesiz halde bu ihtişama dayanamaz. Tam bu noktada kutsal olanın sesi devreye girer ve melekleri azarlayarak hizmetkarlarım, seraflarım, kerublarım ve ofanimlerim, oğlum ve sevgilim İsmail'in önünde gözlerinizi örtün ki titremesin ve ürpermesin buyurduğu aktarılır. Böylece ilahi rahmet, ilahi heybetin üzerine bir perde gibi gerilir. Rabbi İsmail yere düşmüş ve dili tutulmuş haldeyken sahneye huzurun prensi olan Metatron girer. Metatron onun ruhunu yeniden bedenine iade eder, onu ayağa kaldırır ve ilahi huzurda durabilecek bir hale getirir. Bu detay, Metatron'un işlevini hem göksel aracı hem de kulun taşıyamayacağı yükü hafifleten bir şefaat figürü olarak çizer.
Kısaca bu bölümde iki temel çizgi belirir. İlahi huzura yaklaşma, tabiatı gereği korku ve çözülme doğurur. Bu korku bütünüyle yıkıma değil, rahmetle dengelenmiş bir eğitici dehşete dönüştürülür. Metatron'un konumu, huzur prensi, şan tahtının önünde aracılık görevi. Rabbi İsmail, yaşadığı bu sarsıcı deneyimden sonra yavaş yavaş göksel düzeni kavramaya başlar. Metin, Şekina'nın kapılarının açılması, barış kapıları, bilgelik kapıları, kudret kapıları, ilahi ilahi ve övgü kapıları gibi sembolik kapıların tek tek zikredilmesiyle devam eder. Bu kapıların açılması, Rabbi İsmail'in iç dünyasında da bir açılmayı ifade eder. Dili çözülür, ilahiler okumaya, metiyeler söylemeye başlar. Şan tahtının altındaki ve üstündeki hayyot bu ilahilere kutsal, kutsal, kutsal diyerek eşlik eder. Bu noktadan sonra Metatron'un konumu daha netleşir. O, huzur prensi olarak kutsal olanın şan tahtının önünde durur. Yüksek göklerin, melek ordularının yedi salonun düzeninden sorumludur. Metin, Metatron'un şöyle söylediğini aktarır. Bundan böyle ona Tevrat'ın sırları, hikmetin gizemleri, kusursuz yasanın derinlikleri, canlıların kalplerinden geçen düşünceler ve yaratılışın sırları öğretilmiştir. Metatron sadece büyük bir melek değil, ilahi bilginin hazinesi olarak takdim edilir. Rabbi İsmail'in Merkaba vizyonu aslında Metatron'un rehberliği altında gerçekleşir. İlahi tahtın etrafında söylenen şarkılar, meleklerin düzenli ve ritmik tesbihatı, göksel mahkemenin ciddiyeti ve ihtişamı hep Metatron'un diliyle açıklanır. Böylece metin, okuyucuyu yavaş yavaş şu fikre taşır. Bu olağanüstü melek aslında sıradan bir melek değildir. Geçmişte insan olmuş, daha sonra yüceltilmiş bir varlıktır. Enok'un Metatron'a dönüşmesi, genç unvanı ve 70 isim. Bir sonraki büyük odak, Metatron'un kimliği hakkındadır. Yüksek dereceli melekler Rabbi İsmail hakkında sorular sorar, ardından Rabbi İsmail bu kez Metatron'a kendisiyle ilgili sorular yöneltir. Özellikle şu nokta dikkat çekicidir. Metatron bu kadar yüksek bir mevkiye, bu kadar çok isim ve unvana nasıl kavuşmuştur? Metatron, kendisinin Jared'in oğlu Enok olduğunu açıkladığında, metin dramatik bir dönüm noktasına gelir. Tufan neslinin günah işlediği, bizimle aramızda durma, senin yollarının bilgisine istekli değiliz diyerek ilahi hakikati reddettiği anlatılır. Bu isyanın ortasında Enok, ilahi merhametin şahitliğine yükseltilir, yeryüzünden alınarak yüksek göklere çıkarılır.
Bu yüceltilme sürecinde Enok, ilahi ışıkla giydirilir, ışıktan taçlarla taçlandırılır, 70 farklı isimle anılır hale gelir, genç, Naar unvanını alır, meleklerin, prenslerin ve göksel orduların üzerinde bir rütbeye yükseltilir. Genç unvanı burada sadece yaşla ilgili bir ifade değildir. Metin, bu unvanı hizmette daima canlı, diri, tazelenmiş, emre hazır bir varlık anlamında kullanır. Enok artık yaşlı bir peygamber değil, daima yenilik içinde duran, ilahi emre hazır bir göksel hizmetkar olarak tasvir edilir. Bu dönüşüm, insanın ilahi lütufla nerelere yükselebileceğini gösteren sembolik bir anlatı olarak da okunabilir. Metin, Enok'un göğe yükseltilirken yaşadığı dönüşümü son derece beden merkezli imgelerle anlatır. Etinin ateşe, kemiklerinin korlara, göz kapaklarının şimşeğe dönüşmesi, vücudunun her noktasının ışık ve ateşle tasvir edilmesi, insan bedeninin ilahi ateşle yeniden yazılması gibi yorumlanabilir. Bu, hem yücelme hem de yakılma tecrübesidir. Eski benlik yanar, ilahi nura dönüşür. Açer'in yanılgısı ve Metatron'un tahtının geri alınması, Metin, Enok'un Metatron'a dönüşmesiyle doğan teolojik bir soruna da temas eder. Talmudi gelenekte adı geçen Ahir, Elişa ben Avuya bir gün göğe yükseldiğinde Metatron'u büyük bir tahtta otururken görür. Bunu ikinci bir ilahi güç sanır. Metin bu yanlış algının doğurduğu sakıncayı açıkça işler. Metatron, 7. salonun kapısında bir tahtta oturmaktadır. Ona gök çocuklarına hükmetme, kararları duyurma gibi geniş yetkiler verilmiştir. Fakat Açer'in onu ikinci bir tanrısal güç gibi yanlış anlaması üzerine kutsal olanın gazabı belirir ve Metatron'un bu tahtta oturma ayrıcalığı elinden alınır. Melekler tarafından kamçılanarak cezalandırıldığı, böylece göklerdeki herkesin onun da bir kul, bir hizmetkar olduğu gerçeğini tekrar hatırladığı anlatılır. Bu sahne, metnin içindeki açık teolojik vurguyu ortaya koyar. En yüksek melek bile ilahi kudretin önünde bir kuldur. Yüceltilmiş bir insan, Enok bile, ilahi varlıkla karıştırılamaz. İki ilahi güç tasavvuruna kesin bir ret vardır. Metatron'un bütün ihtişamı yalnızca tevhid fikrinin içinde anlam kazanır. Aynı zamanda bu kıssa, manevi yolculukta görüntüye takılıp kalmanın tehlikesine işaret eder. Göksel sahnede görülen her büyüklük aslında tek büyük olana işaret eden bir aynadır. Aynayı tanrılaştırmak, hakikatin kendisini perdelemek olur. Yedi göğün, güneşin ve yıldızların prensleri, kozmik yönetim şeması. Metin bundan sonra göksel hiyerarşiyi genişleterek anlatır. Yedi göğün her birine atanmış prensler, bu göklerde dolaşan ordular, güneş, ay, gezegenler ve takım yıldızlardan sorumlu melekler tasvir edilir. Her göğün, her kümenin ve her yıldız grubunun bir sorumlu meleği ve onun da üzerinde daha büyük bir prens bulunur. Bu kısımda dikkat çeken unsurlar şunlardır.
Güneş ve ay, sıradan gök cisimleri olarak değil, belirli meleki prenslerin yönetiminde ilahi emre uyan varlıklar olarak düşünülür. Takım yıldızların bile birer ordusu ve bu orduların başında prensler vardır. Zamanın akışı, mevsimlerin dönüşümü, gecenin ve gündüzün deveranı, bu meleki düzenin gözetimi altında işleyen bir ilahi yasa gibi anlatılır. Görüntü, evreni kaotik değil, son derece düzenli ve çok katmanlı bir idare sistemi içinde gösterir. Her seviyede bir meleki sorumluluk, onun üstünde daha yüksek bir prens, en üstte ise kutsal olanın mutlak otoritesi bulunur. Böylece göksel harita, ilahi takdir ile meleki hizmetkarlığın birleştiği bir kozmik bürokrasi tablosu haline gelir. Meleklerin rütbe düzeni, saygı, hiyerarşi ve ilahi emir. Metin, yedi göğün ve göksel orduların anlatımından sonra meleklerin rütbe sırasına dair ayrıntılı bir tablo sunar. Bir göğün melekleri prenslerini her gördüklerinde atlarından iner, yüzüstü kapanarak ona hürmet ederler. O da onlara efendim diye hitap edilmesini reddeder ve bütün saygının kutsal olana ait olduğunu hatırlatır. Bu tasvir, melekler arasında bile tevazu ve sınır bilincinin temel ilke olduğunu ima eder. Rütbe ve makam, ilan edilmek için değil, hizmet için verilmiştir. Her üst rütbe, alt rütbeyi ezen bir güç değil, onu ilahi emri yerine getirmekte organize eden bir görevdir. Göksel itaatin modeli bu saygı ve tevazunun sürekli tekrar edilmesiyle çizilir. Meleklerin rütbeleri, görev alanları, bulundukları gök katı, yönettikleri ordular, yaptıkları tesbihler gibi ayrıntılar, metinde uzun listeler ve isimlerle anlatılır. Böylece görünmez alem soyut bir boşluk değil, kimliği, görevi ve yönü belli varlıklarla dolu somut bir düzen olarak tasvir edilir. Merkaba'nın çarkları ve Rikbiel, ilahi arabanın hareketi. Merkaba anlatısının merkezinde yer alan unsurlardan biri de Galgallim, yani çarklardır. Metin, bu çarkların başında Rikbiel adlı bir prensin bulunduğunu söyler. Rikbiel, Merkaba'nın çevresinden, hareketinden, ritminden sorumludur. Keduşa kutsama anında bütün melek ordularının nasıl bir kargaşa içinde ilahi övgüye katıldığını, fakat bu kargaşanın bile belirli bir ilahi düzenle kontrol edildiğini anlatır. Çarklar sadece mekanik bir hareket unsuru değildir. Onların hareketi ilahi şan ve kudretin dinamikliğini temsil eder. Taht sabit dururken etrafındaki çarklar, Hayyot, Kerubim ve Ofanim sürekli bir hareket, dönüş ve tesbih içindedir. İlahi taht tam merkezde değişmeyen iken onun etrafındaki evren daima dönmekte ve yenilenmektedir. Keduşa anında meleklerin sesleri yükselir, farklı ordular birbirine karışmış gibi görünse de her biri kendi düzen içinde hareket eder. Bu anlatım, ibadetin sadece sözden ibaret olmayıp bütün kozmosa yayılan bir hareket, bir ritim, bir titreşim olduğunu ima eder.
Hayyot, Kerubim ve Ofanim, ilahi tahtın taşıyıcıları metin, Merkaba'nın etrafındaki en yüksek sınıf melekleri tek tek ele alır. Hayyot, dört rüzgara karşılık gelen dört büyük yaşayan varlık olarak anlatılır. Her birinin dört yüzü vardır ve her yüz doğu yönü gibi tasvir edilir. Bu tasvir, hem yönlerin hem de varlık yüzlerinin ışıkla aynılaşmasını sembolize eder. Kerubim, başlarında Kerubiel adlı bir prens bulunan ilahi tahtın yakınındaki melekler olarak tanımlanır. Kerubimin kanatları kafataslarının üzerinde birbirini çevreleyen bir halka gibi tasvir edilir. Bu kanatlar tahta doğru uzanan ama aynı zamanda onu hürmetle örten bir perde vazifesi görür. Metin, Kerubiel'in kerubimleri şan, haysiyet ve ihtişamla donattığını, meskenlerini aydınlattığını, köşelerini düzelttiğini, koltuklarını temizlediğini ifade eder. Bu imgeler, ilahi huzurun etrafında bile sürekli bir temizlik ve hazırlık faaliyeti olduğunu düşündürür. Ofanim ise çok sayıda gözle dolu çarklar olarak tasvir edilir. Her birinin giysisine sabitlenmiş sayısız safir taşından, taçlarına yerleştirilmiş karbunkül taşlarının parıltısından söz edilir. Bu taşların ışığı en yüksek göğün dört yönüne yayılır. Gözlerle dolu oluşları onların sadece hareket değil, aynı zamanda seyir ve şahitlik fonksiyonunu da vurgular. Ofanim hem taşıyan hem gören, hem dönen hem de gözetleyen varlıklar gibidir. Bu üç sınıf meleğin tasviri, Merkaba'nın hiçbir noktasının boş ve kayıtsız olmadığını gösterir. Her yönde bir kerup, her yönde bir hayya, her yönde gözlerle dolu bir çark vardır. Tümü birlikte kralın şanını taşır, yüceltir ve ilan eder. Araboth, ilahi mahkeme ve şan nehirleri. İlk kısmın sonunda metin en yüksek gök olan Araboth'un tasvirine geniş yer verir. Şan tahtı, bu en yüksek gök katında hiçbir serafın giremediği bir mahkemenin önünde bulunur. Burada kurulan mahkemenin büyüklüğü sembolik ölçülerle ifade edilir. Fakat metin rakamlardan çok ulaşılamazlık ve dehşet duygusunu öne çıkarır. Arabot'ta şan tahtının karşısında duran sayısız şan meleği vardır. Kral yüzünü örter. Aksi halde görünüşünün ihtişamı nedeniyle en yüksek göğün bile parçalanacağı söylenir. Bu imge, ilahi varlığın şiddetini anlatmak için kullanılır. Evren bu şiddeti ancak perdeler, örtüler ve ölçülü tecelliler sayesinde taşıyabilir. Tahtın önünden şenlik nehirleri, sevinç akıntıları, zafer ve muhabbet nehirleri aktığı anlatılır. Bu nehirler şan tahtından taşıp göksel varlıkların iç dünyasını dolduran ilahi sevinç ve huzur akışlarıdır. Böylece metin, göksel alemi sadece korku ve heybet sahnesi olarak değil, aynı zamanda sevinç, aşk ve muhabbetin de kaynağı olarak resmeder.
Bu ilk yarıda ortaya çıkan tablo, şu ana düşünceler etrafında özetlenebilir. İnsan peygamber ile yüceltilmiş melek arasındaki dönüşüm. Tevhid hassasiyeti, en yüce melek bile ikinci ilah değildir. Yedi göğün, yıldızların ve melek ordularının çok katmanlı düzeni. Merkaba'nın etrafındaki Hayyot, Kerubim ve Ofanim'in kozmik ibadeti. Araboth'ta kurulan ilahi mahkeme ve şan nehirlerinin sevinçli fakat yakıcı atmosferi. Serafimlerin prensi Serafiel, yakıcı ateş, koruyucu rahmet. Metnin ikinci kısmında göksel hiyerarşinin en üst halkalarından biri olan Serafiel tanıtılır. Serafiel, Serafimler topluluğunun başında bulunan büyük prens olarak anlatılır, tüm varlığı ışık, ateş ve ihtişam imgeleriyle betimlenir. Yüzü diğer meleklerinki gibidir, fakat bedeni kartala benzetilir. Işıltısı şimşeklere, sıcaklığı kor halindeki kömürlere, görünüşünün parlaklığı ise Venüs'ün ışığına benzetilir. Boyunun yedi göğün yüksekliğine denk olduğu, kaşlarından yayılan ışığın katmanlar halinde gökleri doldurduğu ifade edilir. Başındaki tacın büyüklüğü ölçülemez bir mesafe ile tarif edilir ve bu taç Barış Prensi adını taşır. Böylece Serafiel bir yandan ilahi heybet ve yakıcılığın temsilcisi, diğer yandan da barış ve sükunetin tebcil edildiği bir figür olarak öne çıkar. Serafimlerin sayısı dünyanın dört rüzgarına, kanatları yaratılışın altı gününe, yüzleri ise dört yöne karşılık gelecek şekilde sembolik bir düzende anlatılır. Her kanadın genişliği gök kubbenin genişliğine, her yüzün yönelişi de doğunun, yani aydınlığın yönüne benzetilir. Serafim adının yakma anlamına gelen kökle bağlantısı, metinde belirgin bir teolojik işlevle açıklanır. Şeytan, Roma prensine ve Pers prensine benzetilen iki meleksi figürle birlikte her gün İsrail'in günahlarını yazı levhalarına işler ve bunları ilahi huzura sunulmak üzere serafimlere teslim eder. Serafimler ise kutsal olanın bu halkı kökten yok etmeyi dilemediğini bildikleri için bu levhaları yakıcı ateş nehirlerinde yakar. Böylece serafimler yalnızca övgü ve tesbih melekleri değil, aynı zamanda suçlamayı taşıyan metinlerle rahmet arasına giren koruyucu varlıklar olarak resmedilir. İlahi adalet ile ilahi merhamet arasındaki gergin denge, serafimlerin bu yazıları yakma görevi üzerinden somutlaştırılır. Radveriel ve Kayıtlar kitabı sözden meleğe, kayıttan hükme, serafimlerin üzerinde Radveriel adlı başka bir yüce prensin bulunduğu anlatılır. Radveriel, Kayıtlar kitabının ve göksel arşivlerin başına atanmış prens olarak tanıtılır. Kutsal olanın huzuruna mühürlü kitapların saklandığı bir sandık getirir. Mühürler onun eliyle açılır, kitaplar çıkarılır ve göksel yazıcılara teslim edilir. Bu kitaplar, dünyadaki bütün işlerin kaydını, milletlerin ve bireylerin amellerini içerir.
Radveril'i ayırt eden özelliklerden biri, ağzından çıkan her sözden bir meleğin yaratılmasıdır. Bu ifade, ilahi kelamın ve kutsal sözlerin yalnızca bilgi değil, bizzat varlık meydana getiren güçler olduğu fikrini taşır. Radveriel, hizmetkarların tesbih korosunun içinde durur ve kutsal, kutsal, kutsal ilahisinin okunacağı an yaklaştığında özel bir ilahi ile ilahi huzuru çağırır. Böylece yazı, kayıt, söz ve varlık arasında kesintisiz bir bağ kurulur. Söz meleğe, kayıt hükme, hüküm de göksel mahkemede icraya dönüşür. İrin ve Kaddiş'in, göksel büyükler ve ilahi istişare. Metin daha sonra İrin ve Kaddiş'in olarak adlandırılan dört büyük prensten söz eder. Bu isim Daniel kitabındaki gözleyenler ve kutsallar ifadesine gönderme yapar. Bu dört prens, göksel çocukların tamamından daha yüce kabul edilir. Diğer hiçbir prens ve hizmetkar onlara denk değildir. Meskenleri ihtişam tahtının tam karşısında Şekina'nın parıltısının doğrudan yansıdığı noktadadır. Bu prensler, ilahi karar süreçlerinde özel bir role sahip olarak tasvir edilir. Kutsal olanın hükmünden önce ve hükmü esnasında hazır bulunur, ilahi haşmetin görünümüyle yüceltilirler. Onlar aracılığıyla evrenin kaderine dair büyük kararlar, göksel istişare görüntüsü içinde anlatılır. Ancak bütün inisiyatif yine tek başına yaratıcıya aittir. Bu yapı, göksel mahkeme dilini kullanırken bile tevhid düşüncesinin merkezde kalmasını sağlar. Krallıkların prensleri ve göksel Sanhedrin. Devam eden kısımda göksel mahkeme daha da ayrıntılı bir çerçeveye oturtulur. Yeryüzündeki krallıkların her birine tekabül eden 72 prensten ve bunların üzerinde duran dünya prensinden söz edilir. Göksel Büyük Beddin, Büyük Mahkeme, Araboth katında toplandığında bu prenslerin haricinde hiçbir varlık söz alamaz. Dünyanın krallıklarına karşılık gelen bu prensler, milletlerin tarihini, savaşlarını, zulümlerini, kısacası kolektif kaderlerini temsil eder. Yargı kuruldu ve kitaplar açıldı ifadesi burada göksel Sanhedrin'in açılış sahnesine dönüştürülür. Röhte İşmael bu mahkemede milletlerin nasıl yargılandığını, kitapların açıldığını ve her şeyin yazılı olduğunu görür. Böylece tarih, rastgele akıp giden bir akış değil, kayıt altına alınmış, tartılmış ve değerlendirilen bir süreç olarak sunulur. Adalet, merhamet ve hakikat, tahtın çevresindeki üç nitelik. Metin, yargı tahtının yanında yer alan üç temel niteliği de kişileştirerek anlatır. Adalet sağ tarafta, merhamet sol tarafta, hakikat ise önünde durur.
Bu üç nitelik yalnızca soyut sıfatlar olarak değil, ilahi huzurda sürekli hazır bulunan, kararların şekillenmesine eşlik eden ilahi yönelişler olarak tasvir edilir. Adalet, yapılanın tam karşılığını vermek isteyen ilahi yön. Merhamet, cezayı hafifleten, tövbeye kapı açan yön. Hakikat ise her iki uç arasında olması gerekeni ortaya koyan denge unsuru gibi anlatılır. İlahi hükümlerde bu üç niteliğin karşılıklı konuşması, zaman zaman birbiriyle çekişmesi, fakat sonunda ilahi hikmetin üstten bağlayıcı bir karar vermesi motifi öne çıkar. Böylelikle kozmik yargı tek boyutlu bir ceza mantığı olmaktan çıkar. Rahmet, hakikat ve adaletin birlikte işlediği bir ilahi siyaset fikri ortaya konur. İlahi oturuşlar, hüküm, savaş ve teselli halleri. Metinde kutsal olanın tahta oturuşunun farklı görünümleri de sembolik bir dille anlatılır. Zaman zaman yargı tahtında, zaman zaman merhamet tahtında, zaman zaman da şan ve teselli ile bağlantılı bir oturuş halinde tasvir edilir. Zulmün arttığı, kötülüğün yayıldığı dönemlerde ilahi yüzün hüzünle örtüldüğü, adeta sağ elin geri çekildiği, dünyada krallığın henüz tam açılmadığı bir bekleyiş atmosferi betimlenir. Bu sahneler arasında ataların ruhlarının İbrahim, İshak, Yakup ve diğer salihlerin göğe yükselerek ilahi huzurda dua ettiği bir bölüm ayrıca dikkat çeker. Onlar çocuklarının kölelik ve zulüm altındaki halini dile getirir. Ne zamana kadar sorusunu sorar. Buna karşılık kötüler tarafından işlenen günahların büyüklüğü ve sürekliliği hatırlatılır. Sağ elin neden tutuk kaldığı bu günahla bağlantılı olarak açıklanır. Böylece tarihsel acıların ilahi suskunluk gibi görünen dönemlerin bile adaletsiz değil, karmaşık ve hesaplı bir ilahi plan içinde bulunduğu düşüncesi işlenir. Harfler ve yaratılış, ihtişam tahtına kazınmış sırlar. İlerleyen bölümde Metatron, İşmael'e ihtişam tahtına kazınmış olan harfleri gösterir. Bu harfler göklerin, yerin, dağların, denizlerin, nehirlerin, bitkilerin, yıldızların, takım yıldızların ve hatta Adem bahçesinin ve hayat ağacının yaratıldığı ilk yapı taşları olarak tanıtılır. Harfler yalnızca bir yazı sistemi değil, yaratıcı fiillerin kalıplarıdır. Harflerin şekilleri ışık ve ateşle çizilmiş çizgiler olarak betimlenir. Her biri belirli bir yaratılış kategorisiyle bağlantılıdır. Rör İşmael bu harfleri gördüğünde, harflerin etrafında ateş, kar, dolu, şimşek, gök gürültüsü gibi unsurların birbirine karıştığı halde zarar görmeden varlığını sürdürdüğünü seyreder. Bu sahnede ilahi isimler belirleyici bir rol oynar. Yakan ateş, ebedi kaya, kadir ve kadir olan Allah gibi isimler, ateşi sınırlandıran ya da suyu, karı koruyan hükmî çerçeveler olarak sunulur.
Bu tablo, kozmik zıtlıkların ateş, su, buz, alev, gök gürültüsü, sükûnet, ilahi isimler ve kelimeler tarafından dengede tutulduğu fikrini merkezileştirir. Harfler, hem yazının hem yaratılışın ortak zemini haline gelir. Gelecek nesiller Gog ve Magog ve tarih perdesi, metin, Ri İşmael'e yalnızca göklerin iç düzenini değil, tarih perdesine kazınmış olayları da gösterir. Makom perdesi denilen bir yüzeyde nesillerin liderleri, milletlerin işlediği fiiller, İsrail'in kendi içindeki iyilik ve kötülükleri, ahir zamanda Gog ve Magog'un savaşları gibi sahneler gösterilir. Böylece göksel vizyon, tarihi bir panoramayla birleşir. Gelecekte yaşanacak savaşlar, zulümler ve ilahi müdahaleler bu perdeye kazınmış olarak tasvir edilir. Rali İsmail bütün bunları görüp ardından işlerin ne kadar çok ve harika olduğuna dair bir övgü cümlesiyle ilahi hikmeti tesbih eder. Tarih, bu bakış açısından baştan sona kayda geçirilmiş fakat insanlara adım adım açılan bir süreçtir. Metatron'un 70 ismi, hikmet hazineleri ve Musa'ya açılan sırlar. Metnin son büyük bölümünde Metatron'un 70 ismi ayrıntılı biçimde zikredilir. Bu isimlerin her birinin yaratıcının adından alınmış ve Metatron'a verilmiş olduğu vurgulanır. İsim listesi, ilahi isimlerin farklı bileşimleriyle doludur. Bazıları doğrudan ilahi adı taşır, bazıları ise ilahi sıfatlarla birleşmiş hallerdir. Bu liste, Metatron'un küçük Yahvah diye anılmasına imkan veren bir yakınlığı ifade eder. Ancak hemen ardından bu yakınlığın ikinci bir ilah anlamına gelmediği, bütün yetkinin ve özün yalnızca yaratıcıya ait olduğu tekrar tekrar vurgulanır. Aynı bölümde Sina'da Musa'ya açılan hikmet hazineleri anlatılır. Hikmet Prensi Sagnesakilil, eline emanet edilmiş bulunan bu hazineler, Tevrat'ın, peygamberlerin, yazıların, sözlü hukukun, geleneklerin ve agada anlatılarının 70 dilde ve 70 yönde öğretilmesini içerir. Musa, 40 gün boyunca bu bilgilerin tamamını öğrenir, fakat 40 günün sonunda hepsini bir anda unutur. Bu unutma, bilginin kaynağının insan olmadığına, gerçek sahibinin yaratıcı olduğuna dair güçlü bir sembol olarak sunulur. Daha sonra Kanun Prensi Yefifiyah çağrılır, bu bilgilerin Musa'ya hediye olarak verilmesi emredilir. Bu kez bilgi, çalışmanın ve gayretin ötesinde ilahi bir lütuf olarak Musa'nın kalbinde yerleşir. Böylece metin, vahyin tamamında lütuf boyutunun temel olduğunu vurgular. Zahiren öğrenilen bilgi, nihayetinde yaratıcı tarafından kalpte sabit kılınmadıkça kalıcı olmaz. Gelenek zinciri ve şifa sırları metin, ilahi sırların ve hikmetlerin yalnızca Musa ile sınırlı kalmadığını da ayrıntılı bir zincirle ortaya koyar. Metatron'un emanet ettiği bu sırlar, Musa'dan Yeşu'ya, oradan büyükler topluluğuna, peygamberlere, büyük sinagoga, Ezra'ya, Hillel'e, sonraki büyük alimlere ve nihayet iman adamlarına kadar uzanan bir silsile ile aktarılır.
Bu sırların sadece teorik bilgi olmadığı, aynı zamanda dünyadaki azgın hastalıklara karşı uyarı ve şifa için kullanıldığı ifade edilir. İlahi isimler, dualar ve göksel düzenle ilgili bilgiler, metinde bir tür ruhsal tıp ve koruyucu hikmet alanı olarak görünür. Böylece göklerin sırlarıyla ilgili vizyon, doğrudan dünyevi hayatın acılarına, hastalıklarına ve kırılganlığına uzanan pratik bir boyut kazanır. Metatron'un eşsizliği ve tevhid vurgusunun yenilenmesi, son bölümde meleklerin bir kısmı Metatron'un bu kadar büyük sırları bir insana, Musa'ya açıklamasını sorgular. İlahi sırların et ve kana açılmasına itiraz ederler. Bu noktada Metatron, kendisine yetki verildiğini, ilahi isimlerin şimşekleri ve alevleriyle dolu tahttan izin aldığını belirtir. İtirazlar sürünce, kutsal olanın kendisinin devreye girdiği, melekleri azarlayarak Metatron'u seçilmiş kul olarak övdüğü anlatılır. Bu sahne iki yönlü bir mesaj taşır. Metatron, göklerin bütün çocukları arasında benzersiz bir konuma yükseltilmiş bir kuldur. Buna rağmen asla ilahi özle karıştırılamaz. Bütün yetkisi ve konumu tamamen yaratıcının verdiği izin ve lütfa dayanır. Umarım bu çalışmamızı beğenmişsinizdir. Bu metin vesilesiyle İslam'da pek adını duymadığımız Metatron meleğiyle tanışmış olduk. İlmin daha fazla kişiye ulaşabilmesi için lütfen videoyu beğenin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selametle.